on iki Aralık iki bin yirmi üç şifa etkileriyle dolu bir yeni ay karşılıyor bizleri. Ruhlarımızın, yaralarımızın şifalandığı, kaybettiğimiz gücü anka kuşu gibi kundalini enerjisiyle yeniden dirilip şifalanıp hissedeceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız şimdi. Her birimizin şifaya, şansa ve her bakımdan kendimizi doğru şekilde ifade etmeye ihtiyacı var. Yeni ayın yantrası Şaman Diva Yantra, gizli ve açık düşmanlıkların alt edilmesinde, etkisiz olmasında bu yirmi altı bin yıllık döngünün sembolleri her birinize şans getirsin. Ve yeni ayda Azurit'in enerjisi sağlıklı kararlar alabilmeyi, hafıza problemlerinizi, takıntılarınızı şu anla birlikte şifalandırsın. Yeni ayda yapılması gereken çalışmalar bu videonun altında. Özellikle ateş grupları, koçlar, aslanlar ve yaylar. Üzerinde düşündüğünüz konuların işle ilgili yapılabilir olup olmadığı noktasında kararlar alırken çevrenizden duyduklarınıza değil, gerçek bilgiye odaklanmalı ve sorumluluk almaktan korkmamalısınız. Özel yaşamınızda ise vereceğiniz kararlar için adım atma zamanı. Toprak grupları, boğalar, başaklar ve oğlaklar, sağlık sorunlarınızın şifalandığı, iş hayatınızda, özel yaşamınızda köklü başlangıçlarla dolu bir süreç sizleri karşılıyor. Şimdi kendinize güvenmeli, korkularınızı arkanızda bırakıp gelen güzellikleri kucaklamayı seçmelisiniz. Ve su grupları, yengeçler, akrepler ve balıklar, bu yeni ay ile beraber sizi gölgeleyen, size baskı kuran, gizli ve açık düşmanlıklarla yoran enerjilerden şifalandığınız, size zarar veren insanların gerçek yüzüne uyandığınız ve özel hayatınızda, iş hayatınızda yapmanız gereken ertelediğiniz kararlarla ilgili gelişmeler içerisinde bulacaksınız kendinizi. İkizler, terazi ve kovalar özel hayatınızda gökyüzü dikkat mesajı veriyor. İşinizle ilgili konularda ise dürüst ve çalışkan olanların kazanacağı, geçmişe dayalı sorunları yok sayanlarınsa bunlarla uğraşabileceği enerjiler söz konusu. Uğraşın ki çözümlensin, yeni sayfalar, yeni başlangıçlar sizleri bulsun. on iki burçta yeni ay nasıl etkilenecek? Yeni ayın enerjisiyle ilgili yapılması gereken çalışmalar bu videonun altında. Ama burçları neler beklediği tüm detaylarıyla astrodeha nokta com'da ve onedio nokta com'daki köşemde sizlerle. Yeni ay her birinize şans, şifa, barış, uyum, arzular getirsin. Yarın başlayacak olan Merkür durağan seyri retrosuna ise dikkat. Gökyüzü bize yavaşla derken anlaşmalar, sözleşmeler, özellikle bize ait Önemli veri ve belgelerle alakalı güvenlik tedbirlerini arttırmak mottomuz olsun. Kendinize iyi bakın. Sevgiler herkese.